Haluk.
Hmm.
Tuvalet kağıdı bitmiş.
Evet.
Evet.
E niye değiştirmiyorsun madem biliyorsun?
O zevki sana bırakıyorum.
Ha, öyle mi? Sağ ol hayatım ama zaman zaman sen de değiştirebilirsin. Yani bu zevki senin de alman lazım.
O ev işi. Ben ev işi yapmam. Ben giderim, alırım, taşırım, getiririm. Takmasını da siz yapın artık. Artık o kadar da yapın be kardeşim.
Sana hizmet edilsin istiyorsun değil mi?
Tuvalet kağıdı bitti, değiştirin. Sabun bitti, yenisini koyun.
Halbuki sabun hemen alttaki çekmecede. Tuvalet kağıdı da orada. Yani ne olur değiştirsen sen de kullanıyorsun.
Ya öyle basit işler yapamam ben. Beni böyle ağır işlerde kullanın. Öyle basit işler ne o öyle? Siz yapın onu. Siz öyle işleri yapın ki ben de sizi hırsızlardan koruyabileyim.
Asıl hırsızı senden korumak lazım.
Çok konuşma hadi yat, yat.
Bir işi eğer kadın yapıyorsa kolaydır. Erkekler zor işleri yapar.
Tabii bak, yorganı alıyorum. Ne kadar zor bir iş.
Ya bırak şu yorganımı.
Ya sen bırak ya.
Haluk başlamayalım.
Üşüyorum.
Öf saçmalama.
Allah Allah.
Sen ne biçim erkeksin erkek?
Donuyorum ya, donuyorum ya. Üşüyorum kardeşim, üşüyorum. Ortada.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.